on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Madara Olduk'takiler. Merhabalar. Ne haber? Keyifler nasıl?
Hadi beyler.
Orospu çocuğu bir sik öğrenmiş amına koyayım. Camı kırıp yatıyor. Anasını amına aslına flash'ı ya.
İnternet kafedeki.
Uyan, uyan, uyan.
Migo, tamam ben biliyorum.
Sana yemin ederim bir gün gerçekten kolumun üstüne atmaktan vallahi kaldıramadım kolumu.
Vazgeç.
Bir ara hiç kolunuzun kalkmadığı oldu mu? Ciddi söylüyorum, benim var ya sağ kolum aşağı yukarı şöyle bir beş dakika falan hareket ettiremedim ben. Çok kötü oldu kanka.
Vazgeçilmez değilim ama vallahi billahi bırakıyorum.
Vallahi çok berbat bir his.
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Sizi seviyorum.
Tabii benim e, en sevdiğim bisküvi şeydir. E, tutkudur.
Tutku mu abi?
He, benim en sevdiğim tutkudur.
Aşk eski bir yalan. Adem'le
Var bir hayalimiz, bir hayalimiz var.
Dikenli yolları koşarak geçtik.
Güzel. Abi şu şarkı gelince aklıma şu şarkı gördün mü? Rami! Rami o kamyonla alan bakayım a**ım Lübnan'a terörist çocuğu hortlak pezevenk, duyuyor musun lan beni? Ha?
Ülkenin
Arkadan çiğli bir tane müzik, çimenden arazi.
yüzde elli ikisinin tercih ettiği kablo tipi hangisidir?
Güzel.
Hangisidir?
Tayyipsi.
Senin ananı amına koyam, ananın avradını
Bekir, Bekir, pardon unuttum, mimi unuttum bro. Kendi yaptığım mimi unuttum.
Oo. Halime bak. Müziği alayım.
Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum. Gördüğün rüya hayır olsun.
Bacımı sikeyim. Fake. Ananı var ya süründüreceğim amına koydum.
Yatağını özler dayanamaz öler o. Aşk gözünü bürür sonra erir o. Belki bir rüzgar götürebilir onu, olsun düşer o.
Messi! Adidas! Messi! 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 Messi!
Yarar bu arada.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak.
Ya. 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 Ya.
Don't be a pussy, eat one.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek.
Bu dokuz bin kupa olmadan yayını kapatan e, Ordur'un rahatlık değil mi ya bu? Aynen aynen bildim dostum. Dostum dokuz bin kupa yapmadan yayına finish verdin. Not today brother.
Buradan çek.
Veremeyeceğiniz sözleri tutmayın aslanlar. Ben size en büyük verebileceğim nasihatlardan biri veremeyeceğiniz sözü tutmayın. Tamam mı? Öyle izleyici götünüzü siki verir. Gecenin bir vakti anlamayı verirsiniz. A, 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 A.
Hızım yüz seksen yakalayamazsın. Geçerim yanından hiç ayıkamazsın. Eşofman takımı boynumda kolye.
Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão. Toma socadão, botadão, lá dentrão, fica de cotão, entre vai saindo rapidão.
Yok, ortamlar çok iyi ya. Oğlum bir tane yeni şarkı çıktı. İnsanlar onunla full dans ediyor. O şarkının ismi ne? Instagram'da hep önüme çıkıyor. Red Dance abi. Red Dance yaz çıkar. Red Dance. Red Dance. Song. Harbiden bu bu arada. Teşekkür ederim.
Memati'ye bir şey olmuş mu?
O kim şekerim?
O da benim şekerim.
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses serserilerde ağlar.
Sinan abi tekrar geldik.
Oğlum siz ruh hastası mısınız siz?
Yok abi estağfurullah.
Oğlum devamlı siz Türkçe anlamıyor musunuz ya? Ya böyle bir şey var mı? Devamlı ya.
Ne söyledim de bana hala dargınsın. Dün sabah erken uyandım gittim sana. Güller aldım mutlu ol diye, mutlu ol diye.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Biz de
şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani biz.
I
Kedi medi görmek istemiyorum. Ay, vallahi kedi görmek istemiyorum. Hayır. Sana yemin ediyorum bak ben kedi medi görmek istemiyorum. Aa, ne güzelmiş bu. Sen ne güzel.
Look handsome? Yeah. Oh, thank you. Wanna come with me?
Yeah.
All right, come on. Bro, why is every... Ask gender. What do you mean, ask? What is your gender?
Transgender.
Welcome to hell, motherfucker. Ya bunlar nasıl editler kanka bunlar? Bu evrene bizim de gitmemiz gerekiyor.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Bad Boy bedel ödendi, mafya babası e-sporcu. Sporcu. Yeni hesabım yakışıklı AK Partili M K hayranı, ünlüyüm, hayranlarım çok, doktor değilim ama hastam çok.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Dik yokuş neyin nesi, çık çık bitmiyor bir çaresi. Var mı yok mu hiç?
Ya alt tarafı Zeynep'lerle çıkacağım, bir kahve içeceğim ya.
Tamam, ben bir şey demiyorum. O zaman ben Çağıracağım.
Ortam çok iyi bu arada ya.
Tamam güzelsin, bana özelsin. Biraz çıtırsın, bayağı şekersin.
Oğlum evet, biz bunlarla büyüdük ya kanka. Oğlum biz Soma miseriyle falan büyüdük. Oğlum millet önümüze panzer çıkartıp sıkıyordu amına koyayım. İnşaata falan bomba koyuyorduk ya biz oyunlarda ya. Nasıl olabilir?
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz. Hatta bir bana orospu
Orospu çocuğu demişti.
Oğlum çık dışarı. Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım.
Ben örneğin kavat bir insan değilim ben. Başkası benim karıma bakarsa ben o adamı parçalarım. Ama öyle kısıtlayıcı, yobaz bir insan da değilim.
Açık ve net.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Kendini anlatma oğlum, çıkar ağzındaki baklayı, ne?
Abi Polat Derya ile Meral'i domaltıyor olabilir.
Böyle bir sahne mi vardı?
Anam, anam, anam. Şu güzelliğe bak.
Ben müsait değilim.
Ooo, kim? Milletvekili. Alo. Buyurun.
Koltuk altı şaka mı oğlum? Eğer ben koltuk altı işinden anlıyorsam Mine Hanım hayatı boyunca koltuk altına jilet vurmamış. Bir sürü ağda, ondan sonra da lazerde ilerlemiş. Jilet vurdukça sertleşen koltuk altı kararır. Mine Hanım'ı tebrik ederken bu koltuk altını yalan ağabeyin de amına koyayım. Çok şanslı adam.
Pardon. Şey açar mısınız? Müslüm Gürses.
Oğlum neden ya?
Ya ben Türkçe konuşmuyor mu? Bana neden böyle bakıyor?
Türkçe konuşuyorsun bir de. Sorun o.
Güzelin miyim gerçekten? Evinin yollarına, postersiz duvarlarına, yağmur.
Benim gördüğüm hediyedeki eşya Şener Şen gibi miyiz? Bütün takımımız eşkıya.
In the box waiting for the cross and it was Bale!
Geliyor.
De. Ömer'in ortası. Bir rövaşata, harika bir gol. Süper bir gol. Enfes bir gol. Yusuf Mert Kur.
Senin kalbin yok Sero. Sen sevmezsin. İşin gücün am götmeme. Yalan mı? Yalarım tabi. Helal olsun bro. En azından samimi adam. Yalan yok yani en azından adamda yalan yok.
Allah'ıma kitabıma namusuma bunlar devletine ve milletine düşman. Allah'ıma kitabıma diyorum bak düşman. Bir tane hayıra bir şey söylüyorlar.
Bir dakikanız kaldı.
on dolar göre organ bağışı yapmak istiyorum demiş. Olur abi.
Oğlum ne gülüyorsunuz aman abi, ne gülüyorsunuz?
Abi çok güzel ya, gerçekten ev kiramı ödeyemeyeceğim galiba ya.
Abi ne yapayım, kötü oynuyorsun ya, seyir zevk yok ki amına koyayım. Mouse bozuk çünkü bir de on F P S alıyorsun ya.
Ya bu kadar mı kötü masum gerçekten oğlum ya? Yani film olabilir, kahve günü olabilir, seks olabilir.
Ben gencim ama ihtiyarım, sen de bu öykü noktalarım.
Bu şarkının ismi ne?
Yara bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Böyle sever.
Ben taşınıyorum.
Abi o günden sonra bir daha hiçbir şey
eczaneleri.
Teşekkür ederim.
Ben taşınıyorum.
Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
Merhaba arkadaşlar, Liste Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda Yap Yap kanalında yayınladığımız altı eğlenceli eşek şakasını bir araya getirdim. Üçünü ben Melih'e yapıyorum, üçünü de Melih bana yapıyor.
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü der.
Oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. O araba bozulması ne güzel bir numaraydı be. Senin yaptığın. La sen ne adamsın ya. Ben böyle bir şey görmedim ha. Bak sana yeminle konuşuyorum. Aha buraya yazıyorum. Ben de Cemre'ye öyle bir sürpriz yapacağım ki hayatının sonuna kadar unutamayacak.
Oğlum günün birinde sevdiğimiz arkadaşlarımızın mezarına biz de böyle mi olacağız lan? Hiç kimsemiz kalmayınca mezarlarla konuşmaya mı gideceğiz? Oğlum harbi bir şey söyleyeyim mi bak. Film sahnesi olsa bile çok canımı sıkıyor ya benim böyle şeyler. Kabul etmiyorum abi ya. Hayatın adil olduğunu kabul etmiyorum. Yaktın.